Arkadaşlar, bir fakirin bir açıklaması var. Bir izleyelim bakalım ne diyor.
Bu fakir bu görevde olduğu sürece o teröristi alamaz.
Fakir bu muydu? Ben başka biri sandım.
From a Turkish prison to the White House in 24 hours. That's not bad. Actually.
24 saat içerisinde teslim etmişler. Fakire mi yanayım yoksa bu adamın teslim edilmesine mi? Hadi onu geçtik. Peki ya bu?
İsveç, boşuna uğraşma.
Hiç.
Sen benim mukaddes kitabım Kur'an'ın yakılmasına, yırtılmasına ve senin koruma görevlilerinle birlikte bunun yapılmasına müsaade ettiğin sürece biz sizin NATO'ya girmenize evet demeyiz.
Bakın, buraya kadar konuşma güzel ama bundan sonrası önemli.
İsveç'in NATO üyeliğine ilişkin protokol Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın onayının ardından resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi.
E hadi onu da geçtik. E bari burada bir anormallik olmasın ya.
Tutturmuş bir EYP. Erken emeklilik. İskandinav ülkelerinin hepsi bu sistemle battı.
İskandinav ülkeleri batmış da bizim mi haberimiz yok? Norveç, İsveç, Finlandiya falan filan. Ya ben yanlış mı duydum ya?
Bizim ülkenin başına da bu erken emekliliği dolayanlar maalesef bunun bedelini ödeyecekler ve ödediler. Arkadaşlarıma söylüyorum. Beni bu yola asla teşvik etmeyin.
Evet.
Milletimin ve ülkemin zararına olan bir şeye asla yok. Kamuoyunda emeklilikte yaşa takılanlar yani EYT olarak bilinen bu düzenleme uzun ve kapsamlı bir çalışmanın ardından nihai halini almıştır.
E hani yok demiştin, ne oldu? Ya bunun gibi bir sürü var da bu kadarı yeter bence ya.